Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta şu an tek hesaplaşma oynayacağım. iki bin gol. Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar, en fazla Brawl Stars oynayanlar yorumlara bir yazsın. P U B G oynayanlar yorumlara iki yazsın. Ölçen. Yok almayacağım. Canı çok az. Rosa alacağım. Videoda çıkmamıştı arkadaşlar bu bana. Oynarken çıktı. Arkadaşlar bu yüz aboneye özel yüz abone diyorum. İnşallah yüz abone de olur. Bu on aboneye özel arkadaşlar. İnşallah otuz abone gelir. otuz abone geldiğinde şahane bir şekilde gelir arkadaşlar sizin yanınıza. Şu an şunu aldık mı? Ultiyi basmayalım. Yaralım. Şu an ultiyi de bastım. Shelly ağzına tükürüyoruz. Piu. Bir enerji içeceği daha. Şans yaver arkadaşlar. İki enerji içeceği yanınıza gel. Adam yoksa adam buradaymış. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar iki bin olmaya çok az kaldı. Belki sizlerle birlikte iki bin kupa yapabilirim. Şöyle vuralım şuna. Buraya sıçrar büyük ihtimal. Vur vur vur. Barley öldüm herhalde. Hii, Barley öldüm arkadaşlar. Rosa'yla Barley öldüm.
Arkadaşlar Barley'i öldüm. Ağlayacağım. Bulalım bari. Ama bu sefer yeneceğim. Bir daha alayım. Yaklaşma L P. Öldürdüm. Şunları alalım. Adama geliyor. Böyle kaç kaç kaç. Gel bili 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 bili. Lazım çünkü. Eee salak. Ama da arkadaşlar enerji içeceğim. Jesse. Öl bakayım. Bu enerji şeyi daha içelim. Mis gibi vallahi arkadaşlar. Öneriyorum. <laughs> Öldüreceğimi sanıyorum. Öldürdüm. Gülüyüm de kıstım bari. Arkadaşlar ben mega kutuya kadar biriktireceğim. Diğer mega kutuya kadar. Bu videoda değil ama. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. İlk videomu elli bir görüntüleme izlemiş. elli bir kişi izlemiş. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Dünyanın güzel şarkısı diye ad vermiştim. Öldük ama. Dünyanın en güzel şarkısı Ahmet Pro Mert yazarsanız ilk o çıkıyor zaten. Şimdi de Brock alalım. Brock'tan çık, Brock'tan bitireceğiz.
Brock'la başladık. Brock'la bitireceğiz arkadaşlar. Bakalım. Bu on beş seviye yaptığımızda çok aşırı yenilmez oluyor arkadaşlar. Zaten şeyler aşırı kolay. Bir seviye olsanız bile illaki öldürüyorsunuz. On can olsa bile yani çok uzun bir metre. Mesela arkadaşlar buradayken ta o denize kadar gidiyor. Şimdi karşıma biri çıkmaz herhalde. Çünkü ultim var. Ultim var. Ultim var. Herkese herkese ultim var. Şarkı uydur. Öldüm. Ama ultiliydi. Arkadaşlar ultiliydi, o yüzden öldüm. bin dokuz yüz kupada oluyoruz. Arkadaşlar üçüncü olup çıkacağım. Yapıştır. Poco, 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 Poco. Porto. Birinci olmamız net oldu arkadaşlar. O yüzden derlimize geçiyoruz. Buraya yok yani, Nita'ya geçelim biz, değil mi? Arkadaşlar yorumlara yazın. Nita mı Shelly mi? Nita ise Nita yazın, Shelly ise Shelly yazın. Vur vur bir daha vur. Arkadaşlar hocam hocam hocam. At şunu. At şunu. Bunu da at. Bunu da at. Gel buraya. Gel. Sen gelmiyor. <gasps> Dördüncü oldum.
bin dokuz yüz kupa olup çıkacağım arkadaşlar. iki bin kupa olduğumda zaten bir video açarım. Şunu öldürelim. Yes, çok sıkıntı arkadaşlar ya. Ama artık öldürelim. Şunu bir geçelim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın dediğim gibi. Ona abone özel bu. Bu video ona aboneye özel anlamda demiyorum. İki kupa olduğunda ona aboneye özel video çekeceğim. Hep dördüncü olup duruyoruz arkadaşlar. Bu arada ilk yorum yazana bir diğer hesabıma atacağım. yüz tane yıldız jetonu geldi. Şöyle birinci olalım, ondan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu Jack'i öldürecek yine, öldürecek, öldürecek, öldürecek. Arkadaşlar bu maç sondu. Yenemeyeceğiz artık. Yani herkes olmuştur. Bay bay diyorum. Görüşürüz. Görüşürüz herkese.